Nahçıvan Uluslararası Havalimanı'ndan an beyan görüntüleri ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz değerli izleyenler. Saatler 11.20'yi gösterdiğinde Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye'den Atatürk Havalimanı'ndan hareketlenen uçakla Azerbaycan'a Nahçıvan'a geçişini gerçekleştirmişti ve uçağı da yine bu noktada özellikle Nahçıvan Uluslararası Havalimanı'na inişini gerçekleştirmişti ve artık şu dakikalarda da Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in geldiğini görebiliyoruz. İlham Aliyev şu anda havalimanında Cumhurbaşkanı karşılamak üzere gelmiş bulunuyor. Elbette morallerin yüksek olduğunu ifade edebiliriz. Çünkü önemli bir başarıya imza attı Azerbaycan, özellikle gerçekleştirdiği anti terör operasyonlarında ve yine görüyorsunuz. Tabii önemli isimler de vardı. Hemen bir kez daha sizlerle paylaşalım. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Dışişleri Bakanı Hakan Fidan eşlik ediyor ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bu dakikalarda uçaktan indiğini mevkidaşı İlham Aliyev'le selamlaştı. O dakikalarda ekranlarınıza geliyor. Yüzlerin güldüğü yağmurlu bir havanın da etkili olduğunu söyleyebiliriz Azerbaycan'da, Nahçıvan'da. Ve askeri bir tören düzenlenecek Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı karşılamak adına Cumhurbaşkanı Erdoğan ve mevkidaşı İlham Aliyev'in keyifli bir sohbet gerçekleştirdiği de şu anda kameralara yansıyan görüntüler arasında gerçekleştirilen tabii bir başarı var. Bu da masaya yatırılacak. Öyle ki Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev bu günübirlik ziyarette tüm detayları konuşacak. Özellikle Azerbaycan'ın Karabağ'da düzenlediği anti terör operasyonlarının hemen ardından gerçekleşen ziyarette ana gündem maddesinin de Zengezur operasyonu olması bekleniyor. Yine aynı şekilde Azerbaycanlı yetkililerin de şu anda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı karşıladığını görebiliyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve mevkidaşı İlham Aliyev arasında da keyifli bir sohbetinde etkili olduğunu ifade edelim.
Görüntüler ekrana gelmeye devam ediyor değerli izleyenler. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve İlham Aliyev'in Kırmızı Halı'dan yürüyüşünü gerçekleştirip ardından da tabii yoğun bir program var. Programlarına yöneldiğini ifade edelim. Erdoğan günübirlik ziyarette mevkidaşı Aliyev'le birlikte Iğdır-Nahçıvan doğalgaz boru hattının temel atma törenine katılacak. İlk
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.